Renk şapkan var, efendim pembe yazıyorsun, daha neren olsun be güzelim. Sen doğuştan altın kumbarayla doğmuşsun. Bak bizim halimize, bak bizim şeklimize. Ya. Ee, Allah Allah, Canikis erkek, yok yok Canikis bayan ya, ben biliyorum Canikis'i. Valla kendisi gerçekten çok güzel bir bayan. Ne diyor? Ee, Mersin'de Mezitli'nin tatil yapıyor. Orada daireler yüz milyar. Asi kardeş yüz milyar mı? Yani kırk beş bin euro falan mı? Ay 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 ay, ben kedimi bile kırk beş bin euroluk yerlere koymam. Sen kapat mevzuyu, Allah kahretsin, kapat. İşte fukaranın hayali kırk beş bin euroluk bir daire, ne olsun. Ya benim kedim bile oturduğu yer yüz elli bin euroluk şu an teras katı kardeşim. Allah Allah. Eyvallah, eyvallah. Ee, şimdi ben arkadaşlar çay yapıyorum kendime bugün bildiğiniz gibi. Çayı yapana kadar ne yapacak maskulen kardeşimiz? Her şeyin güzeli müzikle başlar arkadaşlar. Güzel bir müzik dinleyelim. Aleykümselam deli kardeş. Ne diyor? E, şişe topluyorum hayatım boyunca, çalışsam alamam. Ay canım benim, bir dakika ya, bir dakika. Aa, sabah altıda bira şişesi topluyorum hayatım. Asil Kurt kardeşim, yardımcı olalım sana. Sen nerede ikametgah ediyorsun? Nerede ikametgah ettiğini yazarsan yardım edelim sana hemen. Mersin, yaz adresini bana. E, deniz sahil bölgesine yakın mısın? Yük, yükseklerde misin daha? E, yaz. Toroslardasın. Toroslardan sana bir dönüm arazi, üstüne de iki katlı triplex bir villa alayım gitsin yavrum. Hemen adresini yaz bana. Yarın git, dairen hazır, üstüne de tapuyu çıkarttırayım. Dalga geçenin ak koyayım. Ne dalga geçmesi. Ulan burada paramız var, konuşuyoruz. Triplex ev yaptırıyoruz. Daha ne istiyorsun ya? Ulan millete iyilik yaramıyor arkadaş. Nasıl olacak bu işler ya? Ee, Sönmez de arkadaş Diyarbakır doksan. Gördün mü zıpkıncı? Senin arkadaşının içinde bir kere acayip bir düğmelik varmış. Bak zıpkıncı, yani o dediğin arkadaşın neden Diyarbakırlı nik alma gereği duymuş? Rektör birazdan okur üfleriz sana. Ee, gider ehliyetini alır gelirsin. Ha dalga geçmek için almış. Bak görüyor musun içindeki puşluğu? Kusura bakmayacak. Kusura bakmayacak. Burası devlet dairesi değil. Bu odada yanlış yapanı üflerler birader. İyidir de ben ne yapayım güzel kardeşim? Yapabileceğim bir şey yok. T S üçte terörist var. Onu takip ediyoruz dayı, ne yapalım? Kafasına bir çaydanlık sıcak su dökün, yansın bu çocuğu. Bugün arkadaşlar dediğimiz gibi her akşam e, küfürden uzak, gerçekten saygı ve sevginin ön planda olduğu, müzik ağırlıklı. Sana selam nasıl vermeyiz Sipahi kardeş ya, senden on dakika konuştuk. Sen başkasıyla mı konuşuyordun ben seninle konuşurken? Aleykümselam güzel kardeşim. Ha, eyvallah, eyvallah.
İndireceğiz inşallah. Allah e, hepimize gerçekten nasip etsin. Bunda bir şey yok. Gocunmamıza da gerek yok. Ben sana birazdan bir şarkı söyleyeceğim. E, dinlemekten mahvolacaksın güzel kardeşim. Asi kardeşim, Erzurum'un fırtınası, Dadaşlar diyarının kralı. Sen nasılsın, iyi misin? Duydum ki unutmuşsun gözlerimin rengini, yan odadaki yetmiş yaşındaki kadına Türk sanat müziği, neydi o kadının adı? Nuri Sesi Güzel'den türküler dinletmişsin. Kadın bana diyor ki senin hemşerin tam bir sapık çıktı. Ya ben diyorum boş ver, sana yangın. Camfrog'da mısın? Aa, eyvallah, eyvallah. Verin baba, verin. Sönmez aşkım. Efendim canım, sen bir bayan mısın? Aşkım derken. Doğrudur abisi, ne yapalım, biz elli kişi takılıyoruz kafamıza göre. Bayan mısın sönmez hayranı? Sen bir bayan mısın? Hayran olman önemli değil. Bayan mısın, erkek misin? Benim neyime hayran olacaksın? Erkeksin, vay sapık vay. Evet, e, hiç sorma, hiç sorma. Arkadaşlar Maskulen kardeş geliyor. Maskulen kardeş güzel bir eserini icra ederken inanın bir çaydanlık çayı yanıma getiriyorum. Bu akşam enteresan konulara barnak basacağız. Yarın haftanın son günü bizim, bizim açımızdan. Yarın akşam da korkunç bir muhabbet yapacağız. Öküz gibi chat yapacağız sabahın beşine altısına kadar. İhanet ediyordunuz. Biz kimseye ihanet etmedik güzel kardeşim. İki gündür çiçek toplamaya gittik abisi. Sağda solda işlerimiz vardı. Bir yere gittik. Ee, burada gelmişken kal dediler. Biz de hatır işte kıramadık, kaldık. Öyle de oldu. İhanet etmedik güzel kardeşim. İki gündür çiçek toplamaya gittik abisi. Sağda solda işlerimiz vardı. Bir yere gittik. Ee, burada gelmişken kal dediler. Biz de hatır işte kıramadık, kaldık. Öyle de oldu. İki gün kaldık yani. Ne yapalım? Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıdır. Efendim canım. Ağlar niye ağlamasın kardeşim? Başbakan insan değil mi ya? Allah Allah. Evet. Ben Kastamonu'da yaşıyorum. Psikopat kardeş. Kastamonu'da yaşıyorum. Güzel yeşillikler içerisinde. Hollanda'ya geldin, haberimiz yok. Ee, ben Hollanda'ya gelmedim Helin Hanım. Benim Hollanda'ya geldiğimi size kim söyledi? Benim Hollanda'ya geldiğimi size kim söyledi? Öyle bir şey yok. Asla. Hollanda'ya gelmedim çünkü Hollanda'da olan cezamı ödemedim. Yakalasalar beni oyacaklar yani. <laughs> yirmi liralık yok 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 canım, ne alaka ya? yirmi liralık ceza oldu yüz kırk lira. Şimdi de yakalama şeyi çıkarmışlar bana. Efendim, sabah okulun yok mu? Sorabilirsin.
Çabuk sor yalnız, mikrofonu maskulen kardeşe bırakacağız. O da umarım e, takım taklavatlarını. E, Canikis Hanım, Canikis Hanım nereye gidiyorsunuz? Size özel bir şarkı geliyor lütfen. Aşk olsun vallahi. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ya. Allah belamı versin ayıptır ya. Neyi dinleyeceksin ya? <laughs> Şarkıyı dinleyip gideceksin. Hadi ya. Karpuzu ye, kabuklarını bize bırak. Sen buradan git, senin kapına beş tane çekirge yollamazsam şerefsizim. Aha gör. Sabaha kadar evini taşlasın. Her köşeden bir yerden sapan atsınlar, seni manyak etsinler. Sabaha kadar amına. Vallahi billahi. Bu bizden deli, taşlasınlar diyorlar. Oldu e, dostunuza, çevrenize, lafın arasına laf girdi. Alten Essen Opel servisi, evimizi de söyle. otuz üç numarayı da söyle. Bari bir o kaldı, onu da söyle. Ayıp denen bir şey var ya. <laughs> Evet, Essen'e gelirsen. İhtimalimiz sıfır. Ben randevuyla çalışıyorum. sıfır dokuz yüzlü numaram var. Oradan ancak randevu alacaksın, öyle bana geleceksin. Ben bayan olsam sana verdim hemen sönmez. Oldu, bereket versin. Yani verdikten sonra bilmiyorum iyi mi yaptın kötü mü yaptın diye üzülmeyesin yani. Efendim. E, sivrisinekten kurtulma kürü verir misin? E, pro sigarası içeceksin odada, bir tane canlı kalmıyor koyayım. Hepsi geberiyor. Camı çerçeveyi kapat, bir tane pronun dibine vur. Bir Allah'ın kulu kalmaz evde. Aile büyükleri bile gider. Ya da kül tablana iki yemek kaşığı mazot dök, ver ateşi yan odanın ortasında. Ulan bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sor güzel kardeşim, hemen maskulen kardeşe bırakacağız, basacak bize. Saç dökülme söyledik be kardeşim, leylek bokunu az kullanmışsındır ya. <clears throat> Ne diyor? Saç dökülmesine sarımsak yağı alın sürün. Canix çok geri kalmışsın canım ya. Vallahi billahi. Hani bunun kekiği? Hani bu sarımsak yağının zeytinyağı, kekik, nane, leylek boku, isot. Bunlarsız sen nasıl yapıyorsun bunu? Vallahi billahi. Turşu olur mu? Kür vereceksin burada. Eyvallah. Eyvallah arkadaşlar. Şimdi e, ailemizin beyaz atlı prensine bağlanıyoruz arkadaşlar. Gerçekten sesiyle, yüreğiyle, gönlüyle ocağımıza çam ağacı gibi dikilen Maskulen kardeşe bağlanıyoruz. Maskulen kardeş, orada mısın? İnşallah müsaitsindir bu akşam. Bizimle o güzel yüreğinden en azından al papazı ver kızı bir şeyler paylaşırsın. Hemen sana geliyoruz güzel kardeşim. Zıt gibi her akşam olduğu gibi verdin hepimizin eline malı. Alın bunu dolaşın der gibisine on numaraydın gene, yüreğine sesine sağlık. Eee ee, Canikis hanım tüydü mü? Buldun lokum gibi sesi değil mi? Geriye yaslanır, ikinciyi istersin. Hadi Canikis seni. Tüydü büyük bir ihtimalle, vallahi tüydü.
Olsun, olsun, canı sağ olsun. Ee, neri bilmem ne, e, yaşının kaç olduğunu öğrenebilir miyim? Neri bilmem ne. Ha, ne diyor? Ee, şimdi git bacını gönder bana. Ee, Sönmez Bey'le uçurtma uçurtacakmışsın de. Ben bacını götüreyim şöyle yüksek bir dağın tepesine. Orada ona ben uçurtmanın ipini vereyim eline. He? <laughs> Bacın ipi her çektiğinde onun eline <laughs> onun eline böyle uçurtmanın sapı gelsin. Evet, elimizden geldiği kadar küfür etmemeye çalışalım diyoruz. Avradını siktimin iblisleri nereden çıkıyor anlamadım gitti ya. <laughs> Ha? Lan senin babanı tek kişilik kaleye dizerim de şut manyağı yaparım. Babanın her tarafına şut atarım ibnenin oğlu. Siktirikten.